Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy oynayacağız. Yanımda Sercan var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hemen başlayalım oyuna. Ee, düşük boyutlu bir korku oyunu. Çok iyi bir oyunmuş. Arkadaşlarımızdan öğrendiğimize göre.
Evet.
Bakalım altımıza sıçmadan oynayabilecek miyiz? Oyunun konusu
Bismillahirrahmanirrahim.
on ikiden
Bismillahirrahmanirrahim.
altıya kadar, sabah altıya kadar e, bir yerde bekçi olarak duruyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Öyle geçiyor konu.
Kamera değil mi onlar?
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hello? Hello, hello?
Bismillahirrahmanirrahim.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Bismillahirrahmanirrahim.
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Allah'ım. Oyunda gündüz kreş gibi bir yer olması lazım.
Uh, you'll do fine.
Bismillahirrahmanirrahim. Kapı.
So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Belli bir şarjımız var arkadaşlar. Sabah altıya kadar
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Uh, it's kind of a legal thing, you know.
Bismillah. Ses geliyor, bu ses kötü.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, the magical place for kids and grown-ups alike, where
ay, bunlardan biri kaybolduğu zaman o zaman korkacağız işte.
Baksana bir.
fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not
Geliyor biri galiba.
Yok yok.
responsible for damage to property or person.
Üçü de şu an sağlam.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been
Bismillah. Korkuyorum.
Arkadaşlar oyun normalde kreş gibi bir yerde geçiyor.
thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Ee, bu hayvanlar
Blah, blah, blah.
Ananı sikeyim.
Now, that might sound bad, I know, but
normalde
Bismillah değiştirdik.
there's really nothing to worry about.
Bismillah, kapıyı kapat kapıyı.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
e, bunlar normal hayvanlar gündüz. Ee, gece olunca ayaklanıyorlar arkadaşlar.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Galiba birbirleriyle buluşmaya çalışıyorlar. Biz de bunu engelliyoruz. Ee, bizi öldürüyorlar galiba büyük ihtimalle.
Okay.
beş gece kalabilecek miyiz bakalım.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Saat şu anda bir. İlk gece fazla zorlamıyorlar bildiğim kadarıyla.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Diğer gecelere bakalım geçebilecek miyiz?
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Fazla kamerayı falan kullanmamız lazım da.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too.
yüz yetmiş altı şarjımız var.
But then there was the bite of eighty-seven.
Bismillah.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the
Aha.
Evet, şu anda normaller.
frontal lobe, you know?
Hiçbir şey yok.
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if
Şurada bir tane daha mı var Kenan? Şuna gelsene.
Ne? Burada mı?
they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Bunlar maskeler. Şu anda hepsi normal.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Ben dört tane diyebiliyordum bu yaratıkları ama
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to force Stuff you inside a
yanlış hatırlıyorum.
Onlar, bu ışıklar ne yaptı ne, ne için?
Freddy Fazbear suit. Um, now, that wouldn't be so
Işıklar hani hani
Geliyor mu?
bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
ışığı görünce galiba kaçıyordu. Hatırladığım kadarıyla. Hala bir A M gördüğünüz gibi saat. Gece bir.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
yüzde altmış yedi şarjımız kaldı bakalım. Adam da bir susmak bilmedi arkadaşlar.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth
iki oldu saat.
Ve harekete geçen.
that pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Şu anda hiçbir sıkıntı yok gibi.
But hey, first day should be a breeze.
Evet.
I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Şu ışıktan bir tırsmadım değil hani de.
Gotta conserve power.
Altıma sıçacağım.
All right, good night.
Oo.
Biraz bekleyelim.
Işıkları açık bırakamıyor muyuz?
Şarjım bitiyor bak. yüzde elli sekiz şarjımız var gece altıya kadar. Bir şarj vermeleri saçma olmuş sanki biraz. Bu kadar yani güzel bir yer, kreşin gibi bir yeri.
Yani.
Şarjla sesler nereden geliyor ya?
Kameradan ya.
Bu oyunun modları da olması lazım. Onları da oynayacağız inşallah. Yakında Outlast gelebilir arkadaşlar.
Işık.
Evet.
Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biri geliyor. Hayır.
Orada orada. Ne yapacağız? Bismillah. Bismillah. Orada orada. Kapıyı niye aç?
O gelsin, sorun değil şu an.
Bismillah.
O adam şöyle yapıp birden çıkabiliyor da.
Ah! Lan yapma.
<laughs> Korkma.
Şundan korktum.
Ya korktuğumuz hani bir şey olsa.
O ne lan? Abi sesler kafayı yedirecek bana. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Evet, müzik bir hafiften gelmeye başladı.
Demin bunun ağzı açık değil miydi? Bu da harekete geçecek gibi duruyor.
Evet.
Allah'ım nasıl geçecek?
O hala orada.
Ya hadi sen de geçeceksen geç artık.
Saat dört oldu. Aha. Geçti Kenan. Kapat. Kapat kapat kapat. Kapat kapat kapat.
Ya da öbürü harekete geçti.
Yok yok yok.
Orada.
Hala oradaymış.
Kapat, açma.
Karıncalanıyor yalnız.
He?
Karıncalanıyor.
İkinci geceyi sen oyna istersen Sercan. Geçersek.
İnşallah.
Kameralar kapandan korkacaksın aslında. Evet gitti.
Gitti mi?
Hayır. Ka- bir kapandı, tırstım ben hafiften. Ananı.
Bir tanesi de gitti.
Neredesin amına?
Kapat!
Allah'ım Allah'ım.
yüzde on yedi şansımız kaldı. Basacaklar. Anasını sikim basacaklar.
Ya şu da bir gitmedi ya.
Nerede bu amına ko-
Şuradadır büyük ihtimal. Açmak zorundayım.
Niye? Aha. Kapat. yüzde altı şarjımız kaldı. O ne lan?
Sercan hayır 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 hayır.
Aa!
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim kapat! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Aa! Aa!
Aa! Ananı sikeyim o ne?
Ay. Sıçtım abi.
Bismillah! <laughs>
Her an şey yapabilir. Sağdaki de gelecek.
Ananı sikeyim geliyorlar. Ah!
Bitti.
Bitmedi lan.
Şarjımız bitti, gelecekler. Ananı sikeyim gelecekler.
Ananı sikeyim. <laughs> Ah!
Aa!
Ah! Ananı sikeyim.
Ah.
Ananı sikeyim kalbim durdu. Ananı sikeyim kalbim durdu.
Ah.
Ah.
Ay. Ya başta kapıları kapatmayacaktım ya.
Oğlum ben...
Tam da beş A M'de öldük.
Ah.
Bundan bile korktum.
Hadi ne yap ne yapacağız şimdi Kenan? Devam edelim.
Bir daha oynayalım. İkinci bölüme geçersek bitirelim bölümü.
Aynen öyle. Uf, kalbim duracaktı az daha.
A- Ay aynen.
Kalp, kapıyı mı kapatmamız gerekiyordu?
Arkadaşlar bir de bu oyunu gece oynadığımız için
Aynen öyle. Allah'tan evde kimse yok da. Rahatça bağırıyoruz.
sadece kamerayı izleyeceğim öyle.
Bak.
Ya ikiye kadar bire kadar bekleyeceğim. Fazla bir şey olmuyor o zamana kadar.
Evet. Kapıyı kapatınca ne oluyor peki?
Şarjın gidiyor ya. İşte orası, hani orası değişik geldi ya biraz bana. Güzel oyun ama kurgusu falan.
Ha. Evet.
Arkadaşlar yılın en korkunç oyunlarından, hatta oyunu Cry of Fear'ı da oynayacağız yakında. Ee, iki bin on dördün değil, iki bin on üçün pardon, yanlış hatırladım. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok.
Kenan bak bakayım. Şuraya. Ne var? Kameralara baksana.
Şu anda bir sıkıntı yok.
İlk şu harekete geçiyor. Şu siyah beyaz siyah panda harekete geçiyor.
Ha, o siyah panda. Panda mı o? O da değil, panda panda galiba. Bundan sonra Left dört Dead gelebilir. Onu da söyleyelim hemen. Ş-, e, şöyle yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Hani gece gece yapmayı planlıyoruz oyunları, bu oyunu.
Evet.
Şu anda bir sıkıntı yok. Saat bir oldu. Yorumlarınızla bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolara yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, sizlerle birlikte büyüyeceğiz.
Tap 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 diye ses geliyor ha. Değil mi? Duyuyorsun değil mi Kenan? Bak.
Aynen.
Kıl oldu.
Şu anda bir şey yok. Şunun gözüne baksana. Gözünde bile hayır yok şunun.
Allah belasını versin. Altıma sıçtım az önce.
<laughs> Aynen.
Acaba ne zaman harekete geçecekler? İkide geçiyorlar değil mi?
Büyük ihtimalle ya. Gördüğün gibi ilk gece fazla zorlamadılar.
Evet.
Öbüründe bayağı zorluyorlar ikinci gecede.
Evet.
Şarj kendi kendine gidiyor, anlamadım ki.
E, çünkü şeyden dolayı. Kamera kayıt falan, şu şuranın ışığı bile yetiyor hani.
Hmm.
İkin bir arkadaşım hani şaka mı yaptım bilmiyorum da ikinci gece kalan şarjla devam ediyorsun demişti bana. Öyle bir şey olursa oyun bitirilmez ki zaten.
Bakarız yani. Ne yapacağız o zaman? Bakayım.
Kameranın sesi bile acayip geliyor insana.
Evet.
Gece iki oldu, hala harekete geçen yok.
Bu arada arkadaşlar yakında PlayStation dörtte bir oyun çekeceğiz.
Evet, bir tanesi harekete geçti.
Yakında o da gelecek yani. Orada mı?
Ha, bizimkisi geldi yine, bekleyelim biraz. üçe kadar bir şey yapmıyor fazla zaten.
De diyeceğim de orada yok yani.
Kayboldu. Ha, şurada.
Ananı sikeyim.
Sesi duyuyor musun?
Evet. Bu ne? Tam psikoloji ya.
Anın.
Ne oldu lan?
Bir şey yok şu anda. Aha. Arkadaşlar bunda kamera karardığında korkacaksınız.
Aynen öyle.
Evet. Kararacak gibi duruyor ama. Evet, gece üç oldu bu arada. Ve
Teki gitti. Teki gitti. Bismillah.
Nere? Aha.
Ananı sikeyim.
Al sana ah.
Bismillah. Bismillah.
Aha. Ananın iki, ikincisi.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Sercan bu sefer bitirmemiz lazım. Ana ha tamam, sıkıntı yok.
Teki orada. Teki de tam kapı. Meyve suyu mu içiyor lan o?
O kim? <laughs> Tipe bak ya.
Tövbe ya.
Şeytan görse dile gelir abi. Evet. Hareketi
Allahu Teala.
<laughs>
Abi bu ne?
Karşımızda. Bak.
Sadece ses. Oradan geliyor öbürü galiba.
Teki tam kapımızda ya, ben sana diyeyim.
Ya sikeceğim, şarj bitiyor. Ya şurada, şurada sıkıntı yok.
Nerede sıkıntı var? Bak.
Burada.
Tam bizim kapıda değil mi? Aha.
O da harekete geçti, sıçtık. otuz altı şarj kaldı, hadi bakalım. Düşüyor gittikçe, tamam. Sen buradasın. Ördek. Üçüncü. Aha, bu da geçecek harekete.
Geçmedi o daha ya. Hangisi tehlikede oğlum?
Abi, aha, biri şurada. Şuraya geçerse sıçıyoruz.
Nereye? Biz şurada. Şunlardan birine gelirse.
Şuradan şuraya gelmemesi lazım. Ya beş ol saat, beş ol hadi.
Kaçta gidiyordu bunlar?
altı tam altıda.
Altıma sıçtım abi.
Ya yani gören de fazla bir şey zannetmiyor dedim. Bu nasıl korkutucu bir oyun olabilir dedim.
Aynen öyle ya. Böyle.
İki tane sevimli ayıcık normalde. Gece ama hepimizi sikiyor.
Aynen öyle.
Uf, Allah'ım sana geliyorum. Hadi saat hadi ya.
Ya, harekete geçti bence, ben sana diyeyim. Bir bak bakayım. Yok tamam. Diğeri nerede?
Aha yarra.
Aha. Ananı sikeyim tövbe ya.
Ananı sikeyim. Allahu Teala onları ibret olsun diye yarattı. Korkudan ne dediğimi bilmiyorum arkadaşlar şu anda. O derecedeyim. Ya sen de geçeceksen geç şuraya. Oh be, beş oldu saat. Kurtulduk galiba bu gece.
Haydi bir saat daha.
Şöyle
Geçti mi?
saatler de kolay kolay ilerlemiyor sanki gerçek saat ya.
O şu ayının olduğu yeri kapatsana sen ya.
Şu anda yapamam Sercan. Şarjımız yüzde on iki.
Aha.
Sıçtık sıçtık.
Biri daha harekete geçti, ben sana diyeyim.
Ha burada avul var onu sadece.
Diğerine baksana ne yapıyor şu an.
Bu burada.
Aha. Beş oldu. Hadi bir saat daha ya. Bir bak rahatça. Tamam, diğeri burada. Diğeri burada. Diğerine bak bir de şimdi sen. Cam içe bak, cam içe.
Şarjımız bitiyor ya.
Hadi be. Hadi be. Saat altı olmayacak mı yani?
Aa!
Yarrağını sokam.
Bitti bitti ya. Hadi altı ol ne olursun.
Yarrağı yedik.
Ne oldu abi?
Oh be! Geçtik bölümü.
Geçti. Geçti amına koyayım, geçtik.
Oh be! Saldır saldır! Göz zoruyla geçtik.
Oh be.
Ananı sikeyim. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağız şimdi.
Evet.
Ha. Ah.
Diğer bölümümüzde karşınızda olacağız.
Görüşmek